Merhaba arkadaşlar. Ee, örgü çiçek tekniklerimizden e, bir önceki derste bahsetmiştim. Bir de e, ayakta olan örgü çiçeklerimizden bahsedeceğim. Önce çiçeğimin ortasına bir yuvarlak çizdim. İğnemi e, bir buçuk santim, bir santim ileriden batıyorum. Şu şekilde. Siz bir toplu iğnesi de kullanabilirsiniz. İğnemin sol tarafından iki üç iğne ayağı uzaklıkta batıyorum. İğnemin altından ipimi geçiriyorum. Tekrar sağ tarafından batıyorum. İğnemin batmış olduğum kısımdan tekrar bir tane çıkıyorum ayak ve iğnemin yine arkasından ipimi geçiriyorum arkadaşlar. Şimdi ilk sırada yine bir alt bir üst yapıyorum. Arada da ipimi yine geriye çekiyorum iğne yardımıyla. Yine ipimin üstünden geçiyorum. Sol taraftaki ipimin altından geçiyorum. Sol tarafa geçiyorum. Evet. İğnemin yardımıyla da geriye doğru itiyorum. Benim şu an kullandığım iplik muline altı katlı. Siz bunu domino sekiz numarayla da yapabilirsiniz. Elinizde kalan kaneviçe ipliklerinden de on iki numara eskinin kaneviçe ipliklerini de iki kat yapıp kullanabilirsiniz. Değerlendirmiş olursunuz. Yine ayaklarımın sonuna kadar, sıfırlayana kadar dolduruyorum.
İpimi bitirdim. Alta geçirdim. İğnemi çekiyorum arkadaşlar. Bakın. İğnemi çekiyorum ve dokuma çiçeğimizi elde etmiş oluyoruz. İstersek bunu şu şekilde de şuradan tutturabiliriz. İstersek bunu şu şekilde kıvırıp şurada örneği olduğu gibi yuvarlağın etrafından doldurarak çokluca tamamlayabiliriz. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Kolay gelsin.